Evet arkadaşlar. Şimdi ise idamlık takımı yapacağız. Sazan idamlık takımı. YouTube'da fazla videosunu bulamazsınız. İdamlık takımı yapımı hakkında. Kimseler kolay kolay göstermiyor ama ben göstereceğim. Herkes gölden, denizden nasiplensin. Önceki videomda hazırlamış olduğum kösteklerim şöyle. Ben sadece bir tanesini göstermiştim videoda. Kösteklerimi şöyle bir kenara bırakıyorum. İdamlık takımında asıl can alıcı ipimiz. İdamlık ipidir bu. Temin ettiğiniz zaman balıkçılar da size verirler. Böyle yaklaşık yirmi beş otuz santim kadar büyüklüğünde bir şey kesiyoruz. Biz idamlık ipi kesiyoruz. Sonrasında arkadaşlar idamlık ipimizi kestik. Biraz kalın oluyor bu idamlık ipleri. Ben iki iğne kullanıyorum idamlıkta. Şu yapmış olduğumuz halkalardan geçiriyoruz. Şu bir. Bir tanesini geçir. Pardon. Tekrardan yapalım. Ha, geçiremedim ya. Şu, şu bir. Şu iki. Şimdi asıl can alıcı nokta. Yaklaşık bir metre kadar, ya da doğrusu birbirine denk gelse de olur. Şöyle bir metre kadar. Şuradan şöyle tutuyoruz. Elimizle şurayı sabitliyoruz. Sonra şunu şöyle getiriyoruz kısayı. Görünüyor mu şöyle arkadaşlar? Bak. Şu arka tarafı da göstereyim. Bakın tekrardan. Şöyle yaptık. Şuradan tuttum, kıstım. Sabitledim. Misinayı tam şu noktadan getirdim. Kendime şurada bir halka oluşturdum. Sonra şu kısa ipimi bu halkanın etrafından doluyorum. dört beş tur. Şu bir. Bakın. Şu iki. Şu üç. Şu dışa doğru doluyoruz. üç. Şu dört. Şu beş. Sonra kısa olan halkamı tutup şöyle çekiyorum. Evet. Sonra kısa olanı şu kadar mesafeden kesmemiz yeterli arkadaşlar. Çünkü bunu ileri geri oynatacağız. Oynatacağımız için bize lazım olacak bu. Sonrasında şu idamlık dediğimiz olay bu. Şu düğüm. Şu idamlık düğüm arkadaşlar. Şöyle ileri geri oynama özelliği var idamlığın. Boğma dediğimiz olaydır bu.
Şöyle boğma dediğimiz olay bu. Şöyle açabiliyoruz. İttirebiliyoruz. Sık, kısa, sıkabiliyoruz. Şöyle gezer kurşunlara ihtiyacınız var. Ben iki tane kullanacağım. elli gram ağırlığım olmadığından iki adet yirmişer yirmişer kullanacağım. Siz tabi elli veya altmış. Şu şöyle bir. Şu şöyle iki. Koyduk. Şöyle yukarıya düğümümü atıyorum. Şu bir. Olmadı. Tekrardan deneyeyim. Şu bir. Şu iki. Fır döndüğüme girecek deliği de yaptım. Kesiyorum. Burayı yakıyoruz. Şimdi arkadaşlar hatta küspeyi de takayım ben size. Daha iyi bir şekilde görün. Bakın. Bu küspe, mısır küspesi. Şöyle şuralarını hafiften tıraşladık. Ee, testere, ince kıl testeresiyle. Şöyle az bir şey tıraşlamanız yeter. Çünkü misinalar arasına girsin, daha bir e, kayma olmuyor göle attığımız zaman. Daha bir hoş oluyor. Bakın demek istediğim şu olay. Bak şöyle arasında sıkıştı, gördünüz mü? Arka tarafı da aynı şekilde. Sonra işte idamlık dediğimiz olay şu boğma yeri. Bakın. Bakın boğma. Bak. Gördünüz mü? Bak boğuyor. Ağırlığı takma nedeni hmm, göle atıldıktan sonra göle batması için ve e, küspe eridikçe e, ağırlık e, boğma düğümümüze baskı yapacağından, şu şekilde baskı yapacağından e, küspeyi gene sıkacak arasında. Yani yem e, çöp olmayacak, gitmeyecek. Gitme ihtimali çok az. Daha sonrasında şöyle iğnelerimizi yön veriyoruz sağa sola şu şekilde. İsteyen arkadaşlar üçlü de kullanabilir. Bir tane de şuraya atabilir yine. Ama tabi e, düğümü attıktan sonra yapılanmayan bir hareket. Şu şekilde. İdamlık dediğimiz budur arkadaşlar. Videoma abone olun ve beğenin. Daha çok güzel videolarla karşınızda olurum. İyi akşamlar.